Evet, 16. dersimize başlıyoruz. Yerdeyiz bugün. Göğüs kafesini şöyle bir aç, esnet. Çeneyi içeri bırak. Kollarını güzel, güçlü kullan. Sonra gel hemen pike pozisyonuna, bir sağ diz, sol diz, kalfı esnet, arka bacağı uzat. Şöyle bir vücut, üst vücut bir uyansın. Aynen, bir sağ bir sol. Çalışmaya hazırla. Isınma niyetine plank pike yapıyoruz. Plank'e gel, pike'a it 1. Plank'e gel, pike'a it 2. İlk derslerden bugüne 3. Çok rahat bunu yaptığını fark et. 4. Bu artık böyle ısınma için yaptığın bir hareket olarak devam et. Yaklaşık bir 10 tane yapacağız. Yani plank'e geldiğinde titremiyorsun artık. Çok rahat pike pozisyonuna itiyorsun kendini. Bunları fark et. İlk derslerde belki birazcık daha zorlanıyordun. Çok güzel. Sağ diz, sol diz birazcık daha esne. Güzelce aç. Bunlar dinamik esnemeler, ısınma niyetine esnemeler, vücudu uyandırmak, kan dolaşımını artırmak için, kasları uyarmak için. Tekrar elleri arkada birleştirdin, göğüs kafesini açtın. Bir kere daha. Çok güzel. Şimdi yavaşça bırak, bir eli yanına koy. Yana doğru uzan, gövdenin yanını aç şimdi. Diğer tarafa elini yere koy, uzan. Şöyle ne kadar bu esnetmelere yine dinamik esnetme olarak yapıyoruz. İhtiyacın olduğunu hisset. Gövdenin yanlarının kapanıp kapanmamış olduğunu fark et. Evet, geldik bank pozisyonuna. Kedi kamburu iyice bu yöne de esnetelim. Kedi inek yapıyoruz. Aç göğsü, çeneyi. Belini çukur yap, nefes ver. İyice yuvarla, yuvarla, yuvarla. Nefes al, karşıya aç. Nefes ver, yuvarla. Bir de küçük twist yapalım. Bir kolu alttan uzat, omzunu başını bırak. İt yeri, şöyle bir dön. Tekrar bank pozisyonuna gel. Öbür kolu alttan uzat, omzunu başını bırak. İt yeri ve dön. Tekrar ortaya gel, çene içeri, yuvarla ve bırak. Çok güzel. Şimdi daha önce yaptığımız hareketleri bir tık zor versiyonlarını yaparak devam edeceğiz. O yüzden dikkatlice gidiyoruz. Bakalım şimdi. Yan plankleri hep bir ayak önde bir ayak arkada yaptık. Şimdi ayakları üst üste koyuyoruz. Üst üste koyup yavaşça kolu açıyoruz. Şimdi üst üste koymak biraz daha zor bir ayağın önde olmasından ve tekrar merkeze gel. Taraf değiştiriyoruz. Yatırdık, sonra kolu kaldırdık, uzandık. Ortaya geldik.
Yatırdık. Evet, şimdi buralarda denge bozulabilir. Hafif geri düşebilirsiniz. Öne düşebilirsiniz. Devam ediyorsun aynen. Normal, çok normal. Vücut öğrenecek. Şimdi elle ayaklar aynı çizgide olduğu için hemen hemen ve ayaklar üst üste olduğu için tabii ki bir tık daha gövdenin ve bütün vücudun işi zorlaşıyor. O yüzden 3. haftada buna geçtik. Daha sonra çünkü bunları içeren çok fazla seri yapacağız yeni derslerimizde. O yüzden bu hareketlerde hemen hemen çok rahata yakın olmak gerekiyor. Aşırı zorlanmıyor olmak gerekiyor. O kuvvete ulaşmak gerekiyor. Devam ediyoruz. Yaklaşık 12 tane sayabilirsiniz. Ben burada 12 tane yaptım toplamda. Her iki yöne de dönüyoruz ve sonra merkeze geliyoruz. Evet. Çok güzel. Azıcık duruyorsun. Merkeze gel, nefes al. Nefes vererek pozisyon alabilirsin. Ve yavaşça dizlerinin üzerine gel, dinlen. Bir set daha yapacağız. Çok güzel. Evet, şimdi aynısı bir tane daha. 12 tane totalde yapıyorum. Çift sayı olarak isteyen artırabilir, isteyen daha az yapabilir. Dön, uzan, bir yerleş. Ayaklar aktif, parmak uçları yüksek. Yere değen ayağın dışı çok güçlü bir şekilde basıyor. İki ayak da aktif. Üstündekini de böyle serbest bırakmak yok. İkisi de flex pozisyonunda, parmak uçları yukarı doğru ve aktif. Bütün bacak, bütün diz, üst bacak, alt bacak tamamen aktif ve yerdeki ayağın dış tarafı, topuğun dışı dahil bir şekilde yerde. Yani parmak uçları yerde değil, yana yatırdın, ayağın dışı. Çok güzel. Yani ayağının ucundan omzuna, yerdeki elin ucuna kadar aktifsin. Bazı kısımları rahat bırakmak yok. Nefes al, nefes vererek dön ve uzan. Çok güzel. Nefes al, ortaya gel. Nefes vererek dön. Aynen öyle. Burada ne yapıyorduk? Yere yakın olan yan hattımız aktif. Karınla da kendini itiyorsun. Bacaklarla da güçlü taşıyorsun. Bütün vücudunun yükünü yerdeki ele vermiyorsun.
Evet. Nazikçe taraf değiştir. Dengeni kur. Ve bu harekette rahata yakın ve rahat bir hale geliyoruz. Yaptıkça kolaylaşıyor bütün hareketler, biliyorsunuz. O yüzden zorlandığınız hareketleri not edebilirsiniz, aklınızda tutabilirsiniz. Zorlandığınız dersleri bir daha bir daha çalışarak onları dizleri yere koy dinlen daha kolay hale getirebilirsiniz. Çok güzel. Şimdi dirsekler yerde, el bileklerini biraz rahat bırakıyorum. Geriye bas. Bir ayağı öbür topuğun üstüne koyacaksın. Ayağın içini dönük bir şekilde, paytak bir şekilde topuğun üstüne koydun. Kalça hafif yana dönükken aşağı yukarı yapıyorsun. 2. Nefes ver, yukarı it. 3. Karnın hafif yana dönük. 4. Kalça hafif yana dönük. 5. Güçlü bas yere. 6. Nefes ver, it. 7. Ayaklar da güçlü. 8. Yere basan net bir şekilde yerde. 9. Tek ayak yerde. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Ayağa bas. Sonra dizleri yere koy. Küçül, kapan, şöyle bir çocuk pozuna gel. Omuzların dinlensin. Ellerini de kapat, yanına getir. Aynen böyle dinlenebilirsin. Çok güzel. Çünkü çok omuz çalışıyor dirsekler yerde olup ittiği için yine bütün itiş, o tarz itiş hareketlerinde üst vücut çok güzel çalışır. O yüzden onları da bu şekilde dinlendiriyoruz. Evet, öbür ayak. Dirsekler yerde. Geriye bastık. Diğer ayağı öbürünün üstüne koyuyorsun. Kalçayı hafif çeviriyorsun. 1, 2, 3. Nefes vererek yukarı 4. Nefes vererek yukarı 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Devam et. Burada dirseklerin acırsa altına sweatshirt, işte battaniye, bir örtü, yumuşak bir şey, istediğin şeyi koyabilirsin bu arada. Yeter ki kaymasın ve ortaya geldin. Dizleri altına koydun. Dinlen. Yine kapan. Küçül. Çok güzel.
Ve ikinci set. Evet, doğru duydunuz. Bunun ikinci seti var. Bastık geriye. Güzelce yerleştir. Bir ayağı öbürünün üzerine koy. İlk yaptığın tarafı yapıyorsun. 15 tane yukarı. Nefes ver. 1. Çok güzel. 2. Sırtınla da güçlü itiyorsun. 3. 4. Bacaklar da güçlü, gevşek değil. Nefes ver, it yukarı. Ayaklar aktif. Bacak aktif. Karın zaten bu bir karın çalışması ama gördüğünüz gibi her yer çalışıyor. Omuz, sırt hepsi çalışıyor. Nefes ver, it. Nefes ver, it. Bravo. Kalçayı çok aşağı indirmiyorsunuz. Bir ona dikkat edin. Kalçayı indirdiğinde omuz hizası, dizleri yere koy ve dinlen. Bravo. Küçüldük, dinlendik. Evet, diğer bacak. Ayakları bastık. Yerde bizi taşıyacak olan ayağı güzelce yerleştiriyoruz. Güçlü olması lazım onun. 2. Nefes ver yukarı. 3. 4. Omuzlar kulaklardan uzak. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. Harika. Merkeze gel. Sonra dizleri yere koy ve dinlen.
Şimdi yine daha önce yaptığımız bir hareketin bir tık zorunu yapıyoruz. Daha kombine halini yapıyoruz. Pike'a geldik. Bir bacağı yukarı kaldır. Önce çapraz dirseğe, sonra aynı dirseğe, sonra tekrar yukarı kaldırıyorsun. Çapraz, aynı dirsek yukarı. 2. Şimdi çapraz dirseğe dokunamayabilirsin. Aynı dirseğe muhakkak dokunuyorsun. 3. Aynen. Aynı tarafa muhakkak dokunuyorsun. 4. Devam. 15 tane. 5. Güçlü. Basan bacak güçlü. Basan bacak düz. 6. 7. 8. 9. 10. Bunlarda çok güçlenmemiz lazım. 11. O yüzden yapıyoruz bunları. 12 çünkü daha değişik şeyler yapacağız. Bunlarla birlikte devam. Ben 15 yaptım. İsteyen daha az, isteyen daha fazla yapabilir. Unutmayın, her zaman tekrar sayıları sizde, bende değil. Evet, merkeze gel, dizleri yere koy. Hemen ellerle böyle ne yapıyorduk? Elleri sırt sırta verip şöyle daireler çiziyorduk. Evet, esnetiyoruz. Bileğimizi hemencecik rahatlatıyoruz. Yani bu hareketleri yapıp hocam bana kolay demeyin. 15 tekrarsa 20 tekrar yapın. Tekrar sayısını artırın.
Evet. Aynısı öbür bacak. 15 kolay gelen 20 yapıyor. 15 zor gelen 10 yapabilir, 8 yapabilir, 5 yapabilir. Kendinizi takip ediyorsunuz. Önce çapraz dirsek, sonra aynı dirsek ve yukarı. Çapraz ters taraf, aynı taraftaki dirsek ve yukarı. Aynı taraftaki dirseğe muhakkak dokunuyorsunuz. Hedefiniz o. 3, çok güzel güçlü it. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, çok güzel. Güçlü, güçlü, güçlü. 11. Şimdi dayan. Ne oluyorsa bundan sonra oluyor. 12. İt güçlü bütün sırtınla. 13. Pes etmek yok. 14. İt, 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 it. 15. Çok güzel. Pike'tasın ve dizler yere ve dinlen. Bravo. Aynı hareketi bir set daha yapacağız. Evet, bir set daha. Gücümüzün artması lazım. Tam bir kuvvet çalışması. Evet. Sağ bacağı kaldırdın. Çapraz dirsekle başlıyoruz. 1. İt. Bravo. 2. Nefes ver, güçlü it. 3. Uza yukarı. 4. Uza yukarı. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve pike'a geldin. Dizleri yumuşakça yere koy. Tekrar el bileklerini esnet ve dinlen. Çok güzel. Süper, süper, süper. Evet, diğer taraf. Sol bacağı kaldırdın. Önce çapraz dirsek. 1 ve it yukarı güçlü. Çok güzel. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pike'a gel, dizleri yere koy. Oradan yüzüstü yat ve twist'e gel. Bravo. Aç kolları iki yana, bir dizi bük gönder. Aynen ters twist, şöyle bir açalım göğüs kafesimizi. Bir tarafta daha kolay yaptığınızı hissedebilirsiniz. Taraflarımızı öğrendik artık. Vücudumuzu dinlemeyi öğrendik. Bravo. Taraf değiştiriyoruz. Yavaşça, nazikçe. Açtık, başı bıraktık. Ders daha bitmedi. Bir çalışmamız daha var. Evet, yavaşça gel, sırt üstü yat. Şimdi burada ayaklar havadayken kalçanın üzerine komple kalkma çalışmasını yapacağız. Aslında amacımız ayaklar yukarıdayken teaser'a gelmek. Ama onun birazcık daha kaba halini yapacağız. Yani yandan bakıldığında karekök pozisyonunda olduğumuz teaser pozisyonunda olacağız. Pilates'te teaser deniyor. Yoga'da boat pose, kayık pozu deniyor. Dolayısıyla birçok yöntemde kullandığımız hareketlerden bir tanesi. Evet, dizler yukarı, kollar yukarı. Bacakları hafif uzatarak, kolları savurarak kalktın. El parmak uçlarını yere değebilir ve yuvarlayarak sırtını yatıyorsun. Bak, kalktın, el parmak uçları yere ve yat. El parmak uçları yerde, bir an orada kal, dengeni kur ve yat. Kalktın, düz kolla tabii dokunuyorsun. Nereye dokunursan kollar dümdüz, çok minik el parmak ucun yerde ve sonra yatıyorsun. 15 tane yaptım ben. Herkes kendine göre seçebilir. Nefes vererek kalk, nefes alarak yat. Nefes vererek kalk, nefes alarak yat. Sonlara doğru titremeler olur, normal, merak etme. Biraz daha kabaca yapıyoruz çünkü bu hareketi şu anda sadece kalkıp yatıyoruz.
Çok güzel. Nefes vererek yukarı. Nefes al. Omuzlar aşağıda. Karnınla kalkıyorsun yukarı, unutma. Yuvarlayarak yavaş yatıyorsun. Kalktın. Yuvarlayarak yavaş yat ve dinlen. Çok güzel. Ve tabii ki ikinci set. Evet. Nefes vererek kalk. Nefes alarak yat. Burada idealimiz alt bacağın yere paralel olması. En azından kalktığımız zaman küçük küçük düzeltebiliriz. Ayaklar çünkü alçalacaktır. Mümkün olduğu kadar ayaklar yüksek, bacak 90 bükülü ama alt bacak yere paralel olmalı. İdealimiz o. Elimizden geldiği kadar. Sadece doğrusunu bilmemiz önemli. Nefes ver yukarı. O da kuvvetlendikçe olacak zaten. O yüzden dert edin diye söylemiyorum. Doğru hizalamayı bilin diye anlatıyorum. Nefes vererek yukarı. 5-10 tane yapabilir zor gelen. Kolay gelen 15'i geçsin. 20 yapsın. Çok güzel. Nefes al. Nefes vererek yukarı. Yuvarlayarak ve sırtı kontrollü yatıyoruz. Küt diye geri gitmeyin. Langırt diye kendinizi bırakmayın. Kontrollü kalkıp kontrollü yatıyoruz. Evet. Sırtımızı yere vurmuyoruz. Önce bel yere değiyor, yavaşça yatıyoruz. Aynen öyle. Ve son. Çok güzel. Dinlendik. Buradan twist'e geliyoruz. Bir dizi al içeri. Elinle destekle. Her iki twist'imizi de hemen hemen her ders muhakkak muhakkak yapıyoruz. Ve yavaşça taraf değiştir. Üstteki dizini çapraz elinle destekle. Diğer kolunu yana aç. Şöyle bir esnesin. Açılsın.
Ortaya geldik. Nazikçe, yavaşça doğruluyoruz. Dizlerimizin üzerine geldik. Yukarı uzandık, kocaman nefes aldık. Aferin bana dedik kendimize. Yukarı uzandık, nefes aldık. Ben teşekkür ederim bana bugün de katıldığınız için.